Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in arkadaşıyla birlikte paylaştığı özel bir kareni yepyeni video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en yeni karelerinden, en yeni paylaşımlarından ve en eski anılarından hazırladığım kapkarışık videolarımı sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.